Arkadaşlar merhaba. Aracımız Nissan X-Trail. Aracımıza 4 kapı çıtası, 4 ceplik, 4 ayak altı uygulaması yaptık. Piyano bilek çıta uygulaması yaptık. Arkadaşlar ürünümüz 2 yıl garantili, işçiliğimiz ömür boyu garantili. Tek kumanda kontrollü. İstediğiniz gibi kumandanın rengini ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi kapatabilir, isterseniz tonunu kısabilirsiniz. Arkadaşlar ürünümüz universaldir. Her araca uygundur. Tüm araçlara uygulanabilir. Hiçbir araçta arıza ışığı yakmaz. Ve hiçbir araçta arıza akü çekmez. Yerimiz Ankara'da, Etimesgut'ta. İp led, hortum led tarzı bir ürün kullanmıyoruz. Ürün tamamen kendi imalatımız olan şapka sistemidir. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.